Selamlar arkadaşlar. Budva'da girebileceğiniz koylardan birini göstereceğim şimdi. Burası Becici'den Sveti Stefan'a doğru giderken tünele varmadan önceki koylar. Sakin oluyor, çok fazla insan olmuyor. İki kısımdan oluşuyor. Bir kısmı gayet girilebilir. Küçük taşları var. Sadece güneşlenme alanı çok küçük. Bir tarafında taşlar biraz daha büyük. Ama çok az insan var. Şöyle bir tarafı şurası arkadaşlar. Rafa Becici'den ilerlerken şu zaten büyük kayaları görürsünüz. Diğer taraf bu şekilde. Burası biraz taşlık, rahatsız edici. Ama hemen yan tarafımızda taş neredeyse hiç yok. Şurada tünel var. Zaten tüneli görürsünüz. Tünele varmadan önceki yer. Tünelden sonraki yeri de çekeceğiz. Birazdan o da gelecek. Bakın yüzerseniz şurada şöyle köşeler var. Buralarda yüzüp dinlenebilirsiniz. Şöyle bir de yukarıdan çekeyim dedim arkadaşlar. Bakın şöyle güzel bir manzara. Şöyle denizin temizliğini görüyor musunuz? Demin dinlenebilirsiniz dediğim yer şurası. Tünel dediğim yer de burası. Tünelden çıkınca arkadaşlar burası da bir diğer koy. Şöyle iki parça. Bir kısmı ücretli, bir kısmı ücretsiz alan. Arkada şöyle tenis kortu falan var. Şuradan şöyle kayadan atlayanlar var. Aşağı inince daha net çekeriz. Şöyle ilerisi de Sveti Stefan. Daha yolumuz var, çekeceğiz. Şöyle biraz daha yakın üstten görüntü arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Buraya gelen arkadaşlar genelde güneşten pek görünmüyor ama genelde Sveti'ye ya otobüsle gidiyor ya araçla gidiyor, motosikletle gidiyor. Ama aslında en güzel yanı şu koyları yürüyerek gitmek. Çünkü çok güzel yerler var, girilecek yerler var. Mağara koyları var. Evet hava sıcak ama denize gire gire yürürseniz yarım saat yürürsünüz, on beş dakika yürürsünüz, denize girersiniz. İnanılmaz güzel koyları görürsünüz. Ve aslında bir ülkeye gittiğiniz zaman herkesin gittiği yerlerden ziyade herkesin gitmediği yerleri görmenizi tavsiye ederim. Bahsettiğim koy burası arkadaşlar. Şöyle. Şöyle deniz kordonumuz. Şuradan denizi ikiye ayırmışlar. Ücretli ücretsiz tarafı. İleride güvenlik dubası var. Jet skiler diğer tarafta. Arkadaşlar bahsettiğimiz koylardan sonra yola çıkıyorsunuz. Daha sonrasından bir otel göreceksiniz. Oraları çekemedim. Otelin sahiline indiğinizde yol sizi buraya getiriyor. Burası Sveti Stefan'a giderken göreceğiniz koylardan biri. Özellikle bu yüzden yürümenizi önerdim. Çünkü araçla gelirseniz bunların hiçbirini göremeyeceksiniz. Şöyle yolun bitiş kısmı. Şurası başlangıç kısmı.
Ama geçen yıldan bu yıla inanılmaz fiyat artışı var. Şezlonglarda, jet ski'de, saplarda, supportlarda inanılmaz fiyat artışı var. İnanılmaz. Şu güzelliği görüyor musunuz? Şimdi o mağaralı koy burası işte. Mağara hemen şurada. Onun sağ tarafında. Şöyle. Şurada bir mimari yapı var. İnanılmaz güzel. Favorim benim burası ve buraya aşık oldum. Birazdan daha detaylı göstereceğim. Şöyle. Bahsettiğimiz koydan sonra arkadaşlar bir kıyıdan ilerlediğinizde şuraya çıkıyorsunuz. Şöyle. Sonra da buraya geliyorsunuz. Bakın karşıda Sveti Adası var. Yine bir koy daha var burada, bir plaj. Şu binanın güzelliğine bakın. Yapılar inanılmaz güzel buradakiler. Yeşillikle iç içe. Şu patikadan sonra da Sveti Adası var. Şurası yine bir mağara var orada da. Birazdan daha net çekeceğim orayı. Şöyle koyun diğer ucundan görüntüsü arkadaşlar. Bakın bahsettiğim mağara burada, güneşten görünüyor mu emin değilim. Şurada hatta gençler falan var bakın. Göremiyorum güneşten, bayağı sert güneş vuruyor. Şöyle koyun diğer ucu burası. Şuradan şöyle Sveti'ye geçiyorsunuz. Çok güzeller. Şurada ağaç altında oturup soluklanabilirsiniz. Arkadaki ağaçların altında oturup sandalyenizi atabilirsiniz. Keyifli yerler. Yani buralar çok bilinmiyor. Bu yüzden özellikle yürüyerek gelmenizi öneriyorum ki bilinmeyen yerleri görün. Herkesin olduğu yerleri değil. Çünkü hem deniz daha güzel hem daha sakin. Budva'da denizler çok fazla taşlı oluyor. Rahat giremiyorsunuz. Buralar biraz daha yumuşak, kumsal. Becici'nin denizi güzel ama Becici'de de birden derinleşme olayı oluyor. Yani su hemen derinleşiyor. Buralar biraz daha güzel, öneririm ve misafirlerim de çok beğendi buraları. Arkadaşlar şöyle patikadan, bahsettiğimiz patikadan yol buraya geliyor merdivenlerle. Buradan bu şekilde. Şuradan manzara zaten güzel. Fotoğraf çekimleri falan burası standart. Şuraya oturup fotoğraf çekiyorlar. Buradan bu şekilde aşağı iniyorsunuz. Bu da manzaramız.
Kayıt.
Şimdi arkadaşlar şu patikadaydık demin. Video çektiğimiz yer şurasıydı. Buraya çeksene.
Çekiyorum.
Oradan buraya geliyorsunuz. Sveti Stefan burası. Ama doğru düzgün bir kameramanla gelin. Buraya giriş yasak. İçeriye giremiyorsunuz. Arkası var mı? <laughs> Burası bizim en büyük sorunumuz. Çok kritik bir nokta burası. İçeri giremiyorsunuz. Kapının önüne kadar gidebiliyorsunuz. İçerisi, orası özel bir işletme.
Hadi bakayım sen, helal. Özel bir işletme orası arkadaşlar. Ya otelde, emin değilim bu konuda. Emin olmam da ayrı bir ayıp zaten de. Ya otelde ya da e, lokantaydı ama rezervasyonla giriyorsunuz oraya. Şimdi burası savaş zamanında şöyle oluyor. Old Town buranın asıl kalesi, orijinal kalesi. Düşmanları şaşırtmak için, yani düşmanlar aslında şehir merkezine vurmasın da başka bir yere vursun diye bu kale buraya yapılıyor. Yapay bir kale burası. Ve tamamıyla yapılış amacı şaşırtma. Daha sonrasında turistik bir yer oluyor. Ve sanırım iki bin on altı yılındaydı, emin değilim. Amerikan bir şirketi burayı alıyor, özelleştiriliyor ve ondan sonra bu şekilde işlemeye başlıyor. Herkes kapının önüne kadar gidiyor, orada fotoğraf çekiyor. Yaptıkları şey o ve burası zaten Balkanların simgesi haline gelmiş. Yani Balkanlara gelirseniz kesinlikle görmeniz gereken yer burası. Ama hiçbir şey yok. Çok anlamsız bir yer, onu da belirteyim yani. <laughs> En güzel yanı buraya gelirken yolları. Hani derler ya, İstanbul'a gidiş Ankara'ya gitmek değil de yolda olmak, böyle, böyle bir sözdü işte. Google yazın çıkar o. <laughs> Yani <laughs> buraya gelirken buraya gelmenin en güzel yanı o geçtiğiniz patikalardaki koylar. Gerçekten çok güzel koylar var. Suları çok güzel. Budva'da girebileceğiniz en güzel denizler. Bir Jazz Beach var. Jazz Beach ücretle. Ücretsiz olarak kesinlikle buraları görün. Çünkü gelen turistler çok fazla oraları bilmiyor ve oralara gitmiyor. Genelde yerli insanlar oraya gidiyor. Hem sakin, hem güzel, hem denizi güzel, kumsal. Şimdiden iyi eğlenceler.
Kayıt.
Arkadaşlar Hersek'e geldiniz. Hersek'e gelmediniz. Sveti'ye geldiniz. Kapatalım.
Kayıt.
<laughs> Arkadaşlar Sveti'ye geldiniz yürüyerek, koyları göre göre. Yorucu bir süreç. Acıkıyorsunuz. Dönüşte otobüsle gelmek isterseniz Sveti'nin hemen sırtınızı Sveti'ye aldığınızda sağ taraftan bir yol çıkıyor. Zaten araçların çıktığını görürsünüz otopark kısmından. Bu yolu takip ettiğiniz zaman ileriden otobüslerin geçtiği yere biniyorsunuz. Direkt buradan kalkan otobüs yok. Şöyle yolun sonuna gitmeniz gerekiyor. Otobüsler direkt buradan gitmiyor, kalkmıyor. Ama Bar'dan, Ulcin'den gelen otobüsleri durdurup onlarla Budva'ya gidebilirsiniz. Fiyatta pazarlık da edersiniz. Yazın tabii bu fiyatlar artıyor. Kışın daha uygun oluyor. Ama ortalama beş euroya yazında kişi başı gidersiniz. Taksi buradan çok fazla yazar. Çünkü aşağı yukarı yirmi kilometre, on beş kilometre bir mesafesi var. Taksinin de yazacağı en aşağı en aşağı otuz kırk euro. Çok kalabalıksanız tabii taksiyle gidebilirsiniz. Biraz daha konfor olsun derseniz ama onun haricinde bir kişi, iki kişi, üç kişiyseniz otobüs daha mantıklı olabilir. Bindiğimiz zaman yine devamını çekeceğiz. Selamlar arkadaşlar tekrardan. Fiyat beklediğimizden daha uygun çıktı. Geldiğimiz yol şurasıydı. Yolun sonunda durak var.
Sezon başlangıcı olduğu için seferler sıklaşmış ve otobüs varmış buradan. Belediyenin kendi otobüsü. Yani Ulcin'den ya da Bar'dan gelen otobüse binmenize gerek yok. Bilet de beklediğimizden daha ucuz. Kişi başı iki buçuk euro ile buradan Budva'ya gidebiliyorsunuz. Bu da güzel bir haber. Çünkü normalde Budva'dan Beçici'ye iki euroya gidiyorsunuz.